Mesela bir insan bir siteye yerleşiyor, bir mahalleye yerleşiyor. Nasıl diyorsun? O zaman daha henüz köyden geldi ya. Vallahi müthiş insanlar. Allah razı olsun ya. Allah razı olsun ya. Ey Allah razı olsun. 6 ay sonra bir rapor alıyorsun ki bu bir savaş alanına yerleşmiş meğer ki. Köyden geldiğinde apartman ilk defa, asansör ilk defa gördüğü için uzay üstüydü orası. Sonra biraz daha asansörü hızlı hidrolik asansörlü bir bina gördü mesela o bina kötürüm oldu hiç orada oturulmaz ya orada oturulur mu bu genlerimizi kontrol etmemiz gerekiyor her şeyimizde geçerli bu sadece başı olan abraş olan ama olan sıkıntısı değil bu çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz 3 sıkıntısı olan insanı anlatmıyor insanı anlatıyor İnsan bu iyiliğe karşı nankördür. Eş eşine karşı nankörlük yapabilir. Çocuk babaya karşı nankörlük yapabilir. Mesela çocuğu belli bir yaşa gelinceye kadar harçlık veriyorsun, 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 bakıyorsun ki çocuk artık çalışması lazım. Çalışması lazım. E, yavrum sen bir işe gir de e, bir beş on kuruş kazan. Bizim de zaten mahdut gelirimiz dediğin zaman cümri baba. Nereye götüreceğim bu paraları? <laughs> nereye götürsem götürürüm. Biraz da sen çalış baba ol bakalım. Nankör baba. Aynı şey baba için de geçerli. Yani çocuk verdi verdi. Babanın keyfine tatile gönderiyor, umreye gönderiyor, hacca gönderiyor. Bir günde hanımıyla biz de bir beraber gidelim canım. Hep babamızı gönderiyoruz dediği an ee, süt haram, her şey haram çocuğu artık. Niye? O sene onu umreye göndermediler mesela. Bu da vefasızlık. Eski iyilikleri ne oldu bu nankör çocuğun? Bu nankör baba dediğim babanın eski iyilikleri nerede? İnsan baştan sona ortalamayı bulup konuşmalı. Ne o ilk günde mesela 30 senelik ilişkinizin İlk günlerinde Züleyha'ydı. Yusuf'tu bu. Eşi benzeri yoktu. Cömert. Uuu, bu İbrahim Aleyhisselam'dan daha cömert adam. Bir Ramazan seni iftara çağırmadı. Hain Nemrut oldu gitti hemen. Gitti Nemrut. Daha bir insanlıkta yeri yok. Hayır. Ne o ilk günkü cömertliğinden dolayı onu İbrahim'e benzet. Ne de bir gün seni iftara çağırmadı diye Nemrut'a benzet. Ortasını bul bu 10 senelik 20 senelik komşuluk, akrabalık, eşlik ilişkisinin ortasını bul. İlk gün 100 puan verip abartma, son gün eksi 80 puan verip öldürtme adamı. Ortasında 60 puanlık bir adam da mesela. Mutedil ilişkiler, mutedil takdirler kullanmamız lazım. Mesela en basit örneklerden biri, bir öğretmen 3 sene bir çocuğu okutuyor. 3 senelik ilk değerlendirmesinde süper. Bunu uzaya gönderiyoruz. Bu çocuk matematik dehası. Bu çocuk çok iyi okur, yazar. Allahu ekber ya bu doğuştan bilim adamı herhalde. Öbür sene e, öğretmen bey bizim çocuk nasıl? Odun, odun. Bunu çoban yapmış, bir işe yaramaz. Ya bu sözün mü doğru? Geçen seneki sözün mü doğru senin? Evet çocukta bir zikzak var ama sen geçen sene bunu niye anlayamadın? Çocuk seni kandırmış mı ki? Bir atımlık barutu mu vardı bu çocuğun? Hocasın, hocalıkta da geçerli bu. Yani bir yere gidiyorsun, işte örtülü kadınlar görüyorsun, camide ağlayan iki tane Müslüman görüyorsun. Burası Mekke mübarek. Öbür gün işte bir menhiyat görüyorsun. Uuu, burası Tel Aviv. Ya üç günde bir şehir Mekke'den Tel olacak kadar değişir mi? Bakışın yanlış. Bakışında yanlışlık var, takdirinde nankörlük var. Mutedil ol, ortasını bul... Yani abartarak da iş yapma. Şimdi evlilik ilişkilerinde bilhassa bu boyut çok önemli. İlk günlerde tabi... helal bir şekilde evleniyor. İlk defa bir erkeğin eline tutuyor, ilk defa bir kızın eline tutuyor. O gün sorduğunda Züleyha da kim oluyor canım? O herhalde güzel bile değilmiştir. Bunun hanımı dünya bir tanesi. Atıyor kafadan atıyor. Hele onu böyle bir görüşmelerde filan ikna edecek bir süreç yaşıyorsa nişanlıkta filan o ne şiirler ezberlemiştir o eş adayına onu söyleyecek diye. Öbür tarafta zannediyor ki Fesumanlar bu kadar güzel değildi ama herhalde aynalar kalitesizdi bizim evde. Ben bu kadar yakışıklıydım da haberim yokmuş. Tabi insanlar üç gün baş başa kalınca dördüncü gün bir duraklama dönemi yaşanıyor. Bir duraklanıyor. Herhalde biz bir hata ettik değerlendirmede filan. 5. 6. günler neyse vardır kaderin bir bildiği. 1 ay, iki ay geçiyor kusurlar ortaya çıkıyor. Mesela kaynanaların, bu İsrailoğlu genlerinden olan hastalıklarından birisi, kız istemeye gittiklerinde, ben gelin istemiyorum ha, ne istiyorsun kız alacağım ben, kızlarım üç tane bir tane daha alacağım, dört tane olacak kızım. Yani ne kadar o kızı bağrına basacağını söylüyor. Meğer kurbanlık için bir kız istiyormuş. Yani ahırdaki, üç ineğini kesmeye acıyor da kurbanda kesmek için bir tane daha alıyor gibi. Ya sen bu kızı hani görmüştün beğenmiştin kızlarından daha iyiydi. Şimdi nereden canavar oldu bu? Nasıl birden canava? Bir insan yani bu hılkat bir sene de beş sene değişmez ki. Yani İsrail oğulları maymun oldular ama 40 sene sürdü maymunluk süreçleri. 40 sene de maymun derisinden kurtuldular. E bu 40 sene değil 40 gün sonra sonra 40 gün sonra sen bu gelinin Allah'ın düşmanı, insan olmayan muzur bir şey olduğunu anladın. Hani damadını sen ilk ay tanıtırken canım benim çocuklardan iyi maşallah. Benim evlatlarım öyle olsaymış canım. Diyordun yani. Nereden bu damat şimdi İsrail casusu kesildi? O zaman da mübalağa yapıyordun. Dengeli konuşmuyordun. Bu zamanda dengeli konuşmuyorsun. İnsanoğlu bu işte. Sonradan görüyor. Allah ona birisinin doğurup 20-25 sene büyüttüğü, eziyet büyütmekte eziyetini çekmediği bir kız veriyor. Yani onu gelin olarak, eş olarak alıyor. Sen tıpkı o İsrail oğullarındaki adam kendisi o ineğe, deveye, kuzuya para vermedi ki melek ona geldi verdi, bedavadan aldı. Bu kadını da sen kendin doğurup büyütmedin. Hazır Allah bunu bir anaya doğutturdu büyüttürdü... işe yarayacak bir hale getirdi... bir kocayı da aynı şekilde... kadını da aynı şekilde... sen bunu hazır buldun... hazır bulduğunda... Allah... La ilahe illallah... mevlütler okutup duruyordun... ne zaman ki... bu nimet sana bol gelmeye başladı... nankörü oldun... bu bir hastalıktır... mümin... bu hastalıktan... ne kadar... korunduğuna bakacak ve Rabbine ne kadar bu hastalığa yakalanmadığını ispat edecek ki Yahudi ile Muharref kitabı olan Hristiyanla farkı ortaya çıksın.